Sevgili izleyenler, bayram deyince akla ilk gelenlerden biri de tatlı oluyor. Özellikle baklavacılar bu dönemde daha fazla mesai yapıyor.
Çeşit çeşit tatlı bayram için hazırlanıyor. İlk sırada elbette baklava yer alıyor. Baklavanın başkenti Gaziantep'te baklava ustaları Kurban Bayramı öncesi Türkiye'nin dört bir yanından gelen baklava siparişlerini yetiştirebilmek için yoğun şekilde çalışıyor.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala e, yurt içinden ve yurt dışından birçok noktadan e, sipariş alıyoruz. E, yani tabii ki en yoğun talep e, Gaziantep'ten, e, Gaziantep dışında e, dünyanın birçok ülkesinden, e, ülkemizin birçok şehrinden sipariş alıyoruz. E, normal döneme göre tabii ki bayramda ağızları tatlandırmak için e, siparişimiz artıyor. Bu yılki Kurban Bayramı'nda e, firma olarak yedi ile on ton arası baklava satmayı hedefliyoruz.
Gaziantep baklavasını bu kadar ünlü yapansa detaylar.
Baklavada altın oran e, zinciri bir imalat döngüsü vardır. Yufka aşamasından döşemeye, dilimlemeye, e, kullanılan ham maddeye, e, işçiliğe kadar e, müthiş bir e, zincir vardır. Hepsi de olmazsa olmazdır. Hem ustanın kaliteli olması lazım, hem e, kullanılan ham maddenin kaliteli olması lazım.
Listenin ilk sırasında baklava var dedik. Bu lezzeti sütlü ve hafif tatlılar takip ediyor. Ancak bayramda tatlı alırken dikkatli olmak gerekiyor. Merdiven altı üretim yapan imalathaneler bu dönemde sağlıksız ve sahte ürünler kullanarak ürettiklerini piyasaya sürüyor.
Hiç kimse e, kaliteli bir ürünü daha ucuza mal edemez. E, baklava alırken e, fiyatına bakılması bizce çok önemli. E, ortalama şu an e, biz baklava fiyatının yüz seksen iki yüz liradan aşağı olamayacağını değerlendiriyoruz. yüz seksen iki yüz liranın altında e, olan baklavalar merdiven altı, e, ikinci sınıf malzemeyle yapılmış baklavalardır.